Halloween gecesinde karanlığın çağrısını mı takip edersin? Işığın ulaşılmaz parıltısını mı yansıtırsın? Belki de gecenin tam ortasında iki dünyanın arasında durursun. Lolita Lempicka Minuit Noir. Gecenin derinliklerinden gelen bir çağrı. Karanlığın kendisi. Gotik, tutkulu ve biraz hırçın. Soğuk menekşe ve iris dokunuşu ile meyan kökünün keskin iziyle yarattığı sulu boya çağrışımı, Halloween için yapılan koyu makyajın bıraktığı yoğun ama pürüzsüz dokuyu anımsatıyor. Kokusu çözülemeyen bir sır. Teninize değil ruhunuza işliyor. Karanlıkta birleşip sizi görünmez bir güce dönüştürüyor. AromAtom Moonwalk ve sonra ay doğuyor. Soğuk, parlak ama hep biraz uzak. Misk ve amber akoru arasında titreşen o boşlukta masumiyetle gizem birbirine karışıyor. Amber akoruyla parfüm hafifçe ısınıyor ama ısındıkça elinizden kayıp gidiyor. Dokunamadığınız ama hissettiğiniz bir ışık. Tıpkı ayın döngüleri gibi değişken ve büyüleyici bir deneyim sunuyor. Bazen yakın, bazen uzak. Her haliyle ulaşılmaz. Erişilmez güzelliğin ve ay ışığının kokusu. Matière Première Crystal Safran Extra. Işığın ve karanlığın tam sınırında. Ne tamamen karanlıkta ne de bütünüyle ışıkta. Safranın altın çizgisi iki dünyayı birbirine bağlıyor. Mür kadim sessizliği getiriyor, tütsü gibi etrafı sarıyor ama hiçbir yere ait değil. Tam sınırda durarak geçiş anının güzelliğini anlatan sessiz parıltı, dumanlı yankı, bir sis bulutu. Her zaman dengeyi koruyan bir varlık. Aynı gecenin üç yüzü, karanlık, ışık ve denge. Peki sen hangisinin sesi olurdun? Karanlığın içinden gelen mi? Işığa dokunmadan parlayan mı? Yoksa o iki dünya arasında yankılanan mı?